Şiir hobisi. Giderken ne büyük sözler etmiştin. Ben hiç unutmadım. Senden ne haber? Ölsem de bu sevda bitmez demiştin. Ben aynı aşığım, aynı aşık. Senden ne haber? Dönüşü olmayan yolda mı kaldın? Dağların ardında çölde mi kaldın? Yoksa yabancı bir kolda mı kaldın? Ben aynı yerdeyim, aynı yerde. Senden ne haber? Ağladığın günde mendilin oldum. Karanlık gecende kandilin oldum. Aşığın, esirin, sevgilin oldum. Ben aynı sevdalı, aynı sevdalı. Senden ne haber? Uykusuz şarkılar dudaklarımda. Sigaram ters dönmüş parmaklarımda. Gözyaşım kurumuş yanaklarımda. Aha bu gecem de böyle, bu gecem de böyle. Senden, senden ne haber? Senden ne haber?